Aa, Kuzey'in elinde şeker mi var? Hilal gördün mü, Kuzey'in elinde şeker var. Gideyim de alayım onu ya. Kuzey neredesin? Senin elinde şeker mi var? Getir o şekeri bana. Elinde şeker var. Nereden aldın o şekeri? Ver çabuk bana. Kuzey verir misin? Kuzey lütfen ver. Kuzey, Kuzey gel kaçma bak. O şekeri vermen lazım. Hilal hadi Kuzey'den şekeri alalım. Kuzeyciğim verir misin? Nereye çıkıyorsun? Hayır. Hayır hayır oralara çıkma anneciğim. Getir hadi şekeri. Sen nereden aldın o portakallı şekeri? Hilal gördün mü? Şeker yiyor. Şuna bak. Almamız lazım o şekeri. Gel bakalım buraya. Ben sana şimdi ne yapacağım biliyor musun? Hokus pokus yapacağım ve onu portakala dönüştüreceğim. Hazır mısın? Bir, iki, ağzından çıkar bakalım ne yaptın Kuzey? Çıkarsana ağzından. Şimdi hazır mısın? Evet. Bir, iki, üç. Hokus pokus. Pokus. Aa Kuzey senin şekerine ne oldu? Portakal olmuş. Hilal gördün mü? Kuzey'in şekerini portakala dönüştürdük. Çünkü çok şeker yiyordu. Şimdi hadi sağlıklı sağlıklı ye bakayım portakalları. Kuzey gördün, Hilal gördün mü? Bak Kuzey'in portakallı şekeri. Kuzey ne yapıyorsun ya? Ne güzel portakallı şekerin işte. Hadi ye bakalım, ben gidiyorum.
Hı. Lal anneme söyleme tamam mı? Gel gel. Gel gel.
Bakayım bir Kuzey'le Hilal ne yapıyorlar acaba? Çocuklar ne yapıyorsunuz? Kuzey arkana sen bir şey mi sakladın? Hilal Kuzey arkasına ne sakladı? Ne sakladı? Gel bakalım. Gel. Kesin arkasına bir şey sakladı Hilal bu.
Lada lada.
Oyuncak değil. Göster bakalım, dön. <gasps> Aa, limonlu şeker almış. Verir misin o limonlu şekeri? Kuzeyciğim bak her defasında aynı şeyi yapıyorsun. Hilal alsana. Al Kuzey abinden hadi şekeri. Ya versene Kuzeyciğim, verir misin onu? Hadi vermen lazım. Ver o şekeri bana, ver. O zaman o zaman geç şuraya. Tamam ye bakalım şekerini ye. Ben şimdi sana hokus pokus yapacağım. Hilal hazır mısın? Kuzey'e hokus pokus yapacağız. Tut bakalım elinle. Şimdi onu bir limona çevireceğim. Hokus pokus. Aa Kuzey sana ne oldu? Aa limonlu şeker olmuş Hilal Kuzey'e, gördün mü? Limonlu şeker yaptı Kuzey.
Ben biliyorum
Senin limonlu şekerin var. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Aa limon almadan gitti ya Kuzey. Hilal baksana limon almadan gitti. Kuzey'e söyleyeyim de bunu yesin. Limonlu şeker yesin.
Anneme sakın söyleme. Bunu sana da anneme gösterme. Hı, çok güzel. Sen de yer misin?
Hilal, Hilal, Kuzey nerede? Hilal, Kuzey nerede? Aa, ne, ne alıyorsun Hilal Kuzey'den? Ne var ki elinde? Ne var Kuzey elinde? Hilal istiyor senden anneciğim. Ne varmış? Dön bakalım, dön dön. Hilal istediğine göre kesin şeker. <gasps> Aa Hilal! Kuzey şeker mi aldı yine? Dur Hilal, dur ben ona şimdi gösteririm. Bu sefer onu domatese çevireceğim Hilal, tamam mı? Bu sefer onun şekerini domatese çevireceğim. Geç bakalım şuraya. Geç geç geç, sana ceza. Hokus pokus, Kuzey'in şekeri domatese dönsün. Aa, Kuzey ne yaptın? <laughs> Domatesi mi ısırdın? Şekeri ısıracaktın, domatesi ısırdın. Güzel mi domatesli şeker Kuzey? Bu da senin sağlıklı sağlıklı domatesli şekerin. Lezzetli mi? Kuzey, sana bir şey söyleyeceğim. Ben senin tam ağzındayken böyle sihir yaptığım için domatesi ısırdın. Komik oldu. Aa, Kuzey ne yapıyorsun? Domates yiyorsun. Aferin, böyle sağlıklı şeyler ye, tamam mı? Hilal, şeker yemek iyi bir şey değil ki. Kuzey abin de yiyecekti. Kuzey, Hilal'e verme, üstünü çok batırır anneciğim. Yiyorsan kendin ye. Aa, damlatıyorsun Kuzey, yerlere damlıyor. Ver ver. Götürelim bunu, yerlere damlıyor. Hilal bunu götürelim, şeker alalım, tamam mı? Gel. Gel gel bunu götürelim ondan sonra. Bunu götüreceğim. Hey, Elif, çocuklar ya evde hiçbir şey kalmamış. Hadi markete gidelim, gelin. Kuzey sür bakalım anneciğim market arabasını. Gel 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 gidelim bakalım huysuz marketçi amcada neler varmış. Evimizde hiçbir şey kalmamış. Kuzey hadi anneciğim, seni bekliyoruz, gelsene. Yürü yürü sür anneciğim sür. Hızlı hızlı sür. Heh. Kuzey'in morali bozuk bugün. Hadi sür anneciğim sür. Örümcek adamıyla gelmek istedi. Hadi sür bakalım. Marketçi amca ne yapıyormuş acaba? Aa, kapı kilitli mi ne? Gitti mi? Aa, kapıyı çalalım anneciğim, kapıyı çalsana. Nerede bu acaba? Gelin bakalım. Gelin. Aa, görünmüyor içeride de ya. Ne? Aa, buradaymış. Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
Yes, sen ne
Ne istiyorsunuz bakalım? Ne vereyim size? Bakın burada bir sürü şeylerim var.
Ne alalım Kuzey?
Ay huysuz amca ya, bizi korkuttun ya. Nasıl çıktı Elif ya? Korkuttu resmen bizi. Kuzey, Kuzey hemen şekerlere gitme. Abur cubur almak yok anneciğim. Hayır hayır. Ama neden abur cubur alıyorsun? Biz sebze ve meyve alacağız. Evet evet Kuzey, abur cubur yemeyin. Bak bak bir sürü sebzelerim meyvelerim var.
Diyorsun o zaman abur cubur.
Olsun olsun, bakın anneniz meyve alın diyor, siz meyve alın. Ne yapacaksınız bonibonları? Hayır. Aa, çocuklar ne yapıyorsunuz? Hayır. Bak şimdi ben seçeceğim Elif'ciğim. Hayır. Kuzey sen niye güle güle kaçtın anneciğim öyle? Dur. Anneciğim sürprizimi sen yerine koyar mısın? Hayır hayır. Aa, bakın bakın benim böyle bir dev biberonum var. Hmm, çok güzel ya. Siz de içer misiniz? Elif, Kuzey alın alın süt için hadi.
İsmimizi Nereden biliyorsun ya?
Aa, baksana içinde bitmiş bile Elif. Bitmiş biberonu size veriyor ya. Şaşkın marketçi ya, şuna bak. Elif bitmiş, sen ne içiyorsun? Kuzey sen de içecek misin? Al. <laughs> Al Kuzey dev biberonu. Al şunu ya huysuz. Ne, ne yapıyorsun marketçi ya? Gir içeri. <gasps> Kuzey sen şeker mi aldın? Hayır, en iyisi ben hemen hızlı hızlı alayım. Ee, ne alsam acaba? Şöyle dur ya, dur da ben seçeyim. Ben de verebilirim ya, ne var sanki, bak burada limonlar var. Limon ister misin limon? Aa, çok güzel limonlarım var ha. Dur, dur. Aa, ne yapıyorsun? Dur huysuz amca dur, ben koyacağım dur. Şöyle bir domates alalım anneciğim. Domatesimiz yok. Aa, şuna bak, armut koydu. Evet, başka ne alsam? Kuzey al mandalina vereyim sana. Sen seversin mandalinayı. Başka ne vereyim size? Biber vereyim mi? Bakın bakın böyle bir biber var. Acı biber.
Gibi.
Çocuklar o çok acı. Bakın böyle bir çoka krem var. Hayır hayır. Aa, abur cubur yok dedim çocuklar. Çok abur cubur aldınız. Kuzey balon ister misin? Balon, mavi balon. Nanik nanik vermiyorum bunu. Nanik nanik. Kuzey hayır anneciğim, niye balon aldın?
Şey gibi aynen yılan.
Ay gerçekten yılan gibi ya. Ne yaptın ya? Balon falan almıyoruz. Hayır huysuz amca. Şunu da koy. Anneciğim ne yapıyorsunuz? Aa, olmaz öyle. Ben neyse iki de muz alayım. Ondan sonra iki tane de elma alayım. Huysuz amca sepetimi doldurup durma ya. Tam huysuzsun ha. Dur dur dur. Aa, ne yapıyorsun? Dur. İki, bir tane de portakal alayım. Tamam. Burası ne kadar tuttu acaba? E bir hesaplayın bakayım. Elma on lira, portakal yirmi lira, muz elli lira. Başka ne aldınız bakayım bakayım. Mandalina da altmış lira, iki yüz lira. Oha Elif, çok tutmadı mı çocuklar? iki yüz lira. Şuna bak, elini de açmış. E balon da aldık. Evet evet, balonun parasını da ver bakayım Kuzey. Ver bakayım balonun parasını ver. Nerede para? Orada yiyecek. Verin bakalım. Kuzey balonun parasını vermezsen o balonu senden geri alırım. Ver bakayım. Ver şunu Kuzey. Ver. Aferin. Anan balonun parasını vermedi. Ben de size balon vermiyorum. Bak tam bu sebze parası. Kuzey balonumu bırak. Bıraksana çocuk. Balonumu bırak çabuk. Kuzey balonumu bırak diyorum sana. Kuzey anneciğim paramız yetmiyor. Paramız az kaldı. Ben balon alamam sana. Koy anneciğim. Ha Elif ne yaptın? Bir balona yüz lira mı verdin anneciğim? Aa, bu marketçi bizi kesin kandırdı. Şuna bak, kapısını da örttü, aldı parayı. Çocuklar ya, bir şey diyeceğim. Bu bizi kandırdı ya. Hey huysuz amca. Huysuz amca. Ay ne diyorsunuz ya, bir rahat bırakmadınız ya. Ama huysuz amca sen bizi kandırdın, olmaz ki, haksızlık yaptın. Aa, ne yaptı Elif? Bonibon veriyor onun yerine. Parayı aldı ya vermiyor anneciğim. Kuzey, Kuzey kapısını çal. Kuzey kapısını çal, paramızı al. Huysuz amca de. Ay, Kuzey'i korkuttum bu sefer de. Kuzey nasıl çıkıyor bu böyle?
Sağlık parasını veriyorum.
Anneciğim bütün parayı ona verdin, ne yaptın?
Paramız az kaldı. Hem de ben yani sebze meyve için gelmiştim. Çocuklar yapmayın. Bu da zaten şımardığından bu huysuz amca bizi kandırıyor. Huysuz amca yeter. Yeter, gidiyoruz çocuklar. Şuna bak, şu sürpriz yumurtası da düşmüş. Onu da koy anneciğim. Hey huysuz amca, ne diyorsunuz ya? Bir rahat bırakın artık beni. Yeter artık, gidin hadi. Alışverişinizi yaptınız. Alın size bir de armut vereyim. Ya bu ne ya? Biz ne yapacağız bu armutu? Kuzey al sen bu armutu anneciğim. Al. Huysuz amca armut verdi. Abur cubur da vermedi. Heh, Kuzey de armutu bir güzel yiyor. Yürü. Dur anneciğim dur, bizi de bekle. Ne kadar kandırdı çocuklar bu bizi. Bir şey değil mi? Paramızı sayın, bu bizi kandırdı. İnanmıyorum ya. Çocuklar hazır mısınız?
Evet.
Bakın burada bir sürü jelibonlarımız var. Dondurma kaplarımız var. Meyve sularımız var ve çilekli sütlerimiz var. Şimdi jelibonlu dondurma yapacağız, tamam mı çocuklar? İlk önce, ilk önce hangini seçeceksiniz?
Ben bunu
Tamam, Kuzey de muzlu istiyor. Aç bakalım Kuzey muzluyu. Tamam anneciğim, doldurduktan sonra içeceksin. İlk önce aç. İlk önce ona mı katacaksın Elif? Dur, sıra sıra katacağız anneciğim. İlk önce kendininkini kat, sonra da Kuzey'inkini kat, tamam mı? Hadi doldur bakalım. Elif, kakaolu süte sence hangi jelibonu koyalım? Seç bakalım anneciğim. Bir tane de bak küçük.
anne ben de
Tamam, kolalı mı istiyorsun?
yok ya ya bunu.
Tamam, bundan atacağız. Hadi ilk önce doldur bakalım. Anneciğim dur, yavaş yavaş, keşke pipetini koysaydın. Öyle dökebiliyor musun? Neyse, dökülüyor galiba. Hadi doldur bakalım kakaolu sütü. Vav, çok güzel.
Ne yapacağız anne?
Tamam.
Ne yapacağız bunlarla?
Jelibon koyacağız şimdi. Kuzey bak içine. Al bakalım Elif. Bir tane de iki tane de jelibon at.
Yoksa
Evet. Dondurma yapacağız Kuzeyciğim. Çok güzel olacak hem de jelibonlu dondurmalar. At bakalım. Evet. Hadi at bakalım. Tamam. Şimdi kapat bakalım. Bir tane daha mı atacaksın? Bak Kuzey, jelibonlu dondurmalar. Kapat anneciğim artık. Yeter yeter anneciğim, taşar, ondan sonra dondurmamız olmaz, biliyor musun? Kapat bakalım kapağını. Kuzey sen hangisini istiyordun anneciğim, muzlu mu? Tamam. Getir bakalım muzluyu buraya koy, dök bakalım oğlum.
anne
Tamam, sen birazcık doldur, ondan sonra da dök, tamam mı? Bir tane daha muzlu var zaten Kuzeyciğim. Hadi dök bakalım.
şunu dökelim.
İyi hadi onu yapalım o zaman. Elif sana yardım ediyor.
Onu içersin.
Tamam sen iç hadi. Kuzey hangi jelibondan muzlu sütün içine? Seç bakalım anneciğim. Seç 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 muzlu sütün içine. Bu kirazlı jelibondan mı koyacaksın? Vav, nasıl olacak acaba tadı? Dur Elif döksün. Dök anneciğim, evet sık yavaş anneciğim. Ben yardım edeyim mi? Dökebiliyor musun? Evet. Elif dolduruyor şimdi muzlu sütünü. Doldur anneciğim, doldur doldur doldur. Dökme yavaş. Tamam, bitti. Şimdi bu kirazlı jelibonu açalım Elifciğim. İçine kirazlı jelibon koyalım bir tane. Kuzey muzlu sütün içine kirazlı jelibon istiyor. Hadi koy bakalım. Çok güzel olacak dondurmamız ya. Yaşasın. Jelibonlu dondurmalar. Aç anneciğim, aç hadi. Açtın mı? At şimdi bir tane daha.
Bir tane daha at bakalım. Attık. At jelibonu içine. Tamam, kapağını ört bakalım. Şimdi kapağını örtelim. Al bakalım kapağını ört. Tamam. Şimdi sıra hangi? Kuzey, kaprisunlar var. Bunlardan da ister misin?
Aa evet anne değişik olur.
Evet. Evet. Bunun içine de meyveli katacağız. Hadi doldur bakalım anneciğim.
Kırık doğru.
Tamam, ona dolduralım. Açtım ben.
Bunun rengi nasıldı ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum anneciğim. Bakacağız şimdi rengine. İçine hangi jelibondan katalım sence kaprisunun Kuzey? Bak bunlar var, böyle tavşanlı jelibonlar var. Yılanlı mı istiyorsun? Elif kaprisunun üstüne içine yılanlı istiyor Kuzey. Ah yavaş anneciğim. <gasps> Ne yaptın Elif? Döktün anneciğim. Neyse hadi dur dur dur. Tamam, ben orayı düzeltirim.
Buna dolduracağız anne.
Tamam hadi oraya doldur bakalım. Kuzey ablan döktü ya. Yavaş yavaş Elif'ciğim. <gasps> Rengi hangi renk bakayım bir. Wow, bunun rengi hangi renk böyle? Sarı bir rengi var. Çocuklar gördünüz mü? Doldur anneciğim, doldur doldur doldur. Bakalım yılanlı jelibonlardan koyalım içine. Kuzey yılanlı jelibon istedi. At bakalım içine. Wow, çok güzel olacak ya dondurmamız. Hadi kapağını örtelim anneciğim, al bakalım. Şimdi sıra bunda.
Anne bu bunun benim.
Tamam, o onun kapağı, tamam. İstersen bunu da kaprisun yap Elif'ciğim. Ben vişneli istiyorum çocuklar, tamam mı? Siz kaprisunlu yapın, sonra ben kendime vişneli yaptıracağım, yapacağım. Hadi bakalım, vişneli mi istiyorsun? Şimdi vişneliye mi geçtik? İyi, o zaman buna geçelim.
Onun rengine bak.
Anneciğim yavaş dökme, tamam mı? Ben de rengine bakacağım Kuzey. Koy bakalım. Ben vişnelinin içine hangi jelibondan?
Kırmızı beyaz.
Ben de yılan jelibon istiyorum ya. Böyle renkli bir şey olsun. Dur bakalım. Böyle orman meyveli renkli bir şey olsun. Tadı çok güzel olacak. <gasps> Oo, çok güzel. En güzel benimki olacak çocuklar. Benimki vişneli. Atıyorum jelibonunu. Attım. Üstüne kapağını ört bakalım anneciğim. Al bakalım. Kapağını ört üstüne. Wow, çok güzel olacak ya. Tamam, sen hangisini istiyorsun Elif'ciğim? Hadi sıra sende anneciğim.
Ben.
Seç bakalım.
Anne bak birleştim. Ben.
Anneciğim bitirdin mi sütü? Kuzey'e bakın çocuklar ya, sütü bitirdi.
Ben de anne şunu.
Tam, tamam anneciğim, hadi birini daha çilekli mi istiyorsun? Kaprisun mu? Kaprisun açık var. Bundan doldur, içine jelibon at istediğin.
Anne.
Kuzey, Kuzeyciğim sen de bir tane daha seç bakalım. Bak burada kaprisun var, kakaolu süt var. Kakaolu ister misin Kuzey? Kakaolu dondurma olsun mu? Hangisini istiyorsun? Bak ablan şimdi kaprisun dökecek. Sen de içine gel jelibon at. Al bu yılanlı jelibondan at içine. Seç bakalım yılan.
İvan yılanla atmasın. Ben şundan
Hangisinden istiyorsun anne? Anneciğim yavaş yavaş. Sen hep dökmüşsün, görmedin mi? Aa, çok kötü dökmüşsün hem de, dikkat et. Vişneliyi mi döktün sen? Her yer vişneli meyve suyu olmuş. Tamam tamam yeter anneciğim yeter. Hadi seç bakalım jelibonunu. Hangisinden atacaksın? Dur dur Kuzey. Abla jelibon iste, jelibon seçsin. Tamam hadi onu aç bakalım. Meyveli mi olacak Elif seninki? Kuzey sen kaprisunu ne yapacaksın anneciğim?
Ben de bundan
At bakalım. Wow, çok güzel olacak. Hadi bir daha at bakalım anneciğim.
Ben de ondan kulaklı.
Tamam, şimdi kapağını ört bakalım. Wow, jelibonlu jelibonlu.
Anne şunu şundan yapsana.
Sen de bundan mı istiyorsun? Tamam anneciğim. Şimdi bir tane daha vişneli yapacağız Kuzey.
Anne şunu yap.
Sen de aslanlı mı istiyorsun anneciğim? Tamam, ikisi mi olsun böyle dondurma? Wow, çok güzel olacak. Bakayım, tavşanlıymış. Tamam Kuzeyciğim, dur bunu açalım. Şimdi abla açsın ve doldursun, tamam mı? Bekle. Doldur Elif, doldur vişneliyi. Biraz daha doldur. Tamam Elifciğim. İçine hangi jelibondan koyalım? Bakın burada vişne vardı. Vişne koyalım mı çocuklar? Belki güzel olur ama görünmez mi sanki içinde? At bakalım içine anneciğim. At. Tık, yaşasın. Şimdi kapağını Kuzey, kapağını örtsün anneciğim dondurmanın. Al bakalım yavaş Kuzey. Kapağını ört hadi. Ört kapağını anneciğim. Tamam, şimdi kaç tane kaldı? Bir Kuzey'in istediği var anneciğim. Bunu ko- Tamam.
Sen de bunu yap.
Sen Kuzey'in istediğini aç bakalım. Kuzey hangi jelibonu istiyordun? Gösterir misin Kuzey?
Tavşanlı.
Tavşanlı jelibonu istiyordu. Hadi Elifciğim aç bakalım. Kuzey de tavşanlı jelibon istiyor. Ay dondurmanız nasıl olacak çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz? Jelibon. Evet, jelibonlu dondurmalar olacak.
Evet.
Kuzey, Kuzey şimdi ablan dolduruyor, tamam mı? Hangi jelibon istiyordun anneciğim? Bu tavşanlıyı mı? Elifciğim bu tavşanlı jelibonu da açalım. Kuzey de içine atsın. Tamam. Al bu jelibonu aç. Kardeşin de içine atsın hadi. Abla sana versin, sen atacaksın, tamam mı Kuzey? Wow, Kuzey bunun rengi daha bir güzelmiş ya böyle. Al at bakalım hadi.
Havuça.
Hadi at. Havuç atacakmışsın. At hadi içine anneciğim. At.
Attı.
Attık. Bir tane daha at.
Atarken
Bu küçükmüş. Bundan dört beş tane atabiliriz. Hadi bir tane daha atın. Wow, bu çok güzel olacak çocuklar. Tamam. Doldurduk ya jelibonları. Bitti mi çocuklar? Bu da mı kaldı? Bunu neyli yapalım? Vişneli kalmamış. Neyli yapalım çocuklar sizce bunu?
onu da şeyli yapalım.
Çilekli yapalım. Tamam. İçine hangi jelibonu atacağız peki çilekli sütün? Kuzey sence hangisini atalım?
Ee, şey yapalım anne. Şu
Yılanlıdan mı? İyi tamam. Kuzey atsın o zaman. Kuzey şimdi ablan çilekli sütü doldursun. İçine bu yılan jelibonları at, tamam mı? Çok güzel olacak dondurmamız ya. Vişneli benim çocuklar. Vişneliyi almayacaksınız.
bir tane daha var zaten anne.
Tamam o zaman hadi bakalım. Bunu niye kapatamadık çocuklar? Kapan. Heh, şimdi kapandı. Hadi çilekli sütümüzü de dolduralım. Kuzey doldurduktan sonra atacaksın. Bekle şimdi ablan dolduracak. Sen de üstüne yılanlı jelibonları atacaksın, tamam mı?
Ne?
Ay çok güzel bir rengi var çilekli sütünde. Tamam anneciğim yeter. Kuzey at bakalım jelibonları at. Wow, bir tane daha at Kuzey. At bakalım, at at at.
Çok güzel anne de çok.
Taştı mı? Tamam anneciğim, bir şey olmaz artık. Hadi bakalım kapaklarını örtüp dolaba gönderiyoruz bunları. Oldu mu? Bunun da kapağını örtelim.
Benim de annesinin şu muydu?
Evet anneciğim, wow. Hepsinde de jelibon var. Hadi götürüyoruz. Kuzey tut bakalım anneciğim, dolabımıza götürüyoruz. Dikkatli tut ama. Dikkatli tut, düşürme tamam mı Kuzey, dur. Yavaş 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 anneciğim, yavaş. Elif'ciğim getir bakalım. Jelibonlu meyveli don... Ah, Elif çıkamadı. Dur anneciğim, dur yardım edeyim. Hadi gelin dolaba koyacağız. Sonra siz biraz oynayacaksınız. Donacak sonra, tamam mı? Elif'ciğim koy bakalım. Dur dur dur, ablaya ver. Abla koysun. Elif'e ver, Elif koysun. Elif kardeşininkini de koy. Wow, çocuklar şimdi hemen olmayacak ama birazcık bekleyeceğiz, tamam mı? Siz hadi birazcık oynayın bakalım ablanla. Aa, Kuzey ile Elif nasıl dönüyor? Tamam. Çocuklar dondurmalarınız oldu mu bakalım mı? Hadi bakalım, aç bakalım Kuzey. Açın anneciğim, açın. Hadi olmuş galiba jelibonlu dondurmalarımız. Kuzey'e de ver Elif. Sen de al. Kapat şimdi dolabı anneciğim. Wow, Kuzey'in yılanlı jelibonlu dondurmaları. Merak ettim ya. Oturun bakalım masanıza, açalım hadi. Gel Kuzey gel. Orada mı açacaksın anneciğim? Gel ablanın yanına otur bakalım, dondurmamızı açalım. Çok güzeller ya. Hangisini açalım Kuzey?
Anne ama ilk bir yıkamamız lazım çünkü
Evet, yoksa açılmaz. Kuzey, Elif, hadi bakalım ilk önce hangisini tatacaksınız? Wow, Elif sen vişneliyi mi aldın? Ama vişneli benimdi. Kuzey sen hangisini anneciğim? Sen? Aa, evet, Kuzey'inki neydi anneciğim o içtiğiniz içecek? Unuttum ya bir an.
Kapısı.
Kaprisun jelibonlu. Wow, çok güzel Kuzey.
Anne güzel. Jelibonu.
Tavşanlıyı mı alacağız? Bu mu anneciğim?
Bu değil.
Evet. Bu değil mi anneciğim?
Bu bu tavşanlı.
Evet, bak burada da vişneli varmış. Kuzey bunda tadına.
Gözükmüyor, gözükmüyor.
Gözükmüyor mu? O zaman dur şuna bakalım. Tamam koy.
Anne şuna baksana.
Wow, kakaolu, içinde de kolalı jelibonlar var. Ay Elif, acaba tadı değişik mi olur? Kakaolu sütlü, içinde de kolalı jelibonlar. Nasıl? Nasıl tadı çocuklar? Değişik mi anneciğim? Kuzey, e, Kuzey hadi tadına baksana, bak burada yılan jelibon var.
Anne hayır. Ben tavşanlı.
Tavşanlı mı istiyorsun? Tavşanlı hangisiydi Elif'cim ya? Dur, acaba şu mu? Aa, bu olabilir mi? Evet, minik minik tavşanlar var.
Yok anne bu ya tavşanlı. Bak havuç var burada.
Aa, gerçekten.
Havuç istemiyorum.
Kuzeycim galiba bu, biliyor musun? Çok güzel.
Bak tavşan. Tamam.
Bir sürü var çocuklar. Ay hadi bak bakalım tadına nasıl anneciğim? Lezzetli mi? Jelibonlu jelibonlu. Hem de senin sevdiğin kaprisa.
Anne yılanlı jelibon.
Aa evet. <laughs>